Merhaba arkadaşlar. Bugün final ödevimizin son ödevi olan çalıştırma ekranımızı yapacağız. Dördüncü sorunun. Şimdi geldik. Başlata baslayalım. Dördüncü soruya geçelim. Şifre uzunluğumuzu belirleyelim. 9 olsun. Büyük harf, küçük harf, rakam, özel karakterler hepsi kullanılsın. Şifre üretelim. Şifreyi analiz edelim. Oldu. Şimdi tekrardan yani ortalama bir şeymiş. Biraz yükseltelim. Nasıl olacak? Şifre üret diyelim. Şifreyi analiz et diyelim. Bu da orta seviyelerde bir şey oldu. Biraz daha yükseltelim. Bakalım tam güçlülük oranını alabilecek miyiz? Şöyle yapalım. Şifreyi analiz et tıklayalım. Şöyle tam güzel bir şeyden harika bir şifremizi oluşturdu. Yani yasaklı karakterler. Burada istediğimiz şifreyi biz de girebiliriz. Mesela ben Yakup diye bir gireyim. Şifreyi kabul et deyip şifreyi analiz edelim dedik. Ya kodumuz mükemmel bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Teşekkür ederim.